Dostlar, sizlere sevgilerimi yollarken bugün lafa zurnanın zırt dediği yerden başlamak istiyorum. Haftayı şöyle bir toparlayalım. Çünkü çok olaylar oldu. Olaylı Fenerbahçe Galatasaray kupa maçından sonra Galatasaray Fenerbahçe'yi ince gözlü elekten eledi, düşürdü aşağı. Mourinho'yu burun sıkarken gördük. Yine koruma altına alındı. İster yapı deyin, ister kapı deyin, ister sapı deyin, ister Türk futbolunun içine eden teşkilat deyin, ister gizli bir elin Fenerbahçe'yi kollayıp arkadan itmesi deyin. Adını ne koyarsanız koyun bu düzenbazlığı tarif edemezsiniz. Buyurun işte Truva atı gibi. İçinden hangi kötülüğün çıkacağını bilmeniz mümkün değil. Ne yana baksanız bir musibet el var. Süper Lig'i dizayn ediyor, ayar çekiyor. Amaç Galatasaray'ı durdurup Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak. Bu alenen belli artık. Alavera dalavera Kürt Mehmet nöbete, hadi yürü git. Yok böyle bir şey ya. Bunun dışında bir masumiyet varsa kavuğumu anlatsın herkes. Yetti ama düşün Türk futbolunun yakasından ya. Vazgeçin Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak sevdasından. Madem Galatasaray'ı 25. kez şampiyon yapmak istemiyorsunuz, o zaman gidin başka bir takımı, günün mana ve ehemmiyetine uygun Cumhuriyet'in ilk adımının atıldığı Samsun'u destekleyin. Samsunspor'u şampiyon yapın. Kimsenin itirazı olmaz o zaman. Fenerbahçe nereden çıkıyor ya? Neden Fenerbahçe'yi bu kadar ittirip kaktırıp Galatasaray'ı durdurmak istiyorsunuz? Çıkın açık açık söyleyin. Biz görevlendirildik arkadaş. Fener'i şampiyon yapacağız deyin. Demezseniz de TFF'de, MHK'da, PFDK da zan altında kalacak. Kim kime emir verdi? Parayı kim kaptı? Kim suçlu bilelim. Bu kadar gaspane hak yenmez. Olmaz böyle bir şey. Bu kadar dolap çevireceğinize, alemi kendinize güldüreceğinize çıkın ortaya mertçe söyleyin ya. Bize dopingi damardan koydular. El attık gidişata. Aa, siz rahat, futbol severler rahat, millet rahat eder. Diktatörlük ayağına bir halka daha ekleyin gitsin. Nasılsa bu milleti koyuna çevirdiniz. Çalın ıslığı, sapsın sürü öteki yöne. Ha, bundan kolayı ne var? Yetti artık bu kara mizah. İnsanlığı öldürüyorsunuz. Namus elden gidiyor. Gençliğe de mi acımıyorsunuz? Ömrünün baharındaki çocuklara kötü örnek oluyorsunuz. Hiç mi mecramızda sular doğru ve temiz akmayacak bizim?
Yazıklar olsun. Galatasaray'ın Fenerbahçe'yi Ziraat Türkiye Kupası'nda elediği son olaylı maçtan sonra PFDK'nın Fenerbahçe'nin hocası Mourinho ve yardımcılarına her maçın tescilli provokatörü Mert Hakan'a verdiği cezalar iki perdelik komediden de beter bir oyundur. Herkesi kahkahalarla güldürdünüz. Hangi kısır döngünün iflas etmiş beyinleri bu kararları aldı? Yazıklar olsun. Muz Cumhuriyeti'ne çevirdiniz bu ülkeyi ya. Cezalar suçun ağırlığı kadar ve caydırıcı olmalıdır. Mourinho denen futbol bezirganı çalıştığı kulüplerden tazminat zengini olarak ayrılıyor ve her gittiği kulüpte olay çıkarıyor. Galatasaray maçında da baş provokatör olarak Başkan Ali Koç ve Acun Efendi'nin emrinde aynı isyankar ve provokatif yolu deneyerek yardımcılarını da futbolcularını da azdırıp futbol alanının işgal edilmesini sağlıyor. Bir polis ordusu sahaya giriyor. Onların aralarından su geçmez ama Mourinho geçiyor. Polis koridorunu yarıp İrfan Can eşliğinde geçip Okan Buruk'un burnunu sıkıyor. Mani olan polis yok. Bütün bunların müsebbibi Fenerbahçe kulübesi. Maçı yarıda bıraktırmak istiyorlar ki olaylar muallakta kalsın. Sonrasında şaka gibi cezalar verilerek futbol severlerin gözü boyanıyor. Arkadan gelip rakip hocanın burnunu sıkan Mourinho 3 maç ceza alıyor. Bak şimdi anlatacaklarımı iyi dinleyin. Yardımcısı ise hakaretten ve küfürlerden 4 maç ceza alıyor. Yani yardımcı sözlü tecavüzden 4 maç, Mourinho fiili tecavüzden daha az ceza yiyor. Hangi hukukta var bu iş ya? Maç aynı, hakem aynı, VAR aynı, cezalar farklı. Biri 4 maç, öteki 3 maç. Biri sonraki maçta yok, öteki var. Niye Mourinho'ya 3 maç veriyorlar? 4 maç verseler Trabzon maçına çıkamayacak. Hepsi hesap işi. Hepsi kitabına uydurma. Kategori farkı. Lig ve Türkiye Kupası. Şimdi bir de bu var. Peki bu adam Mourinho cezasını ne zaman çekecek? Hani 3 maç aldı ya. Bundan sonraki cezalarını Türkiye Kupası maçlarında çekecek. E adam giderse ne olacak? Sözleşmesi bitti, gitti Peru'ya. Orada mı cezayı çekecek? Ya ne yapıyorsunuz siz? PFDK. Ne yapıyorsunuz siz? TFF. Ya kayırmanın da bu kadarı olmaz. Parmağını gözüne soka soka. Mert Hakan denen futbolu tahrip mayını bir maç ceza alıyor. Bu cezaları verenler gayya kuyusunda yansınlar. Kahhar ismiyle kahrolsunlar. Gerekçe de şu, cezaların gerekçesi.
Emsal karar ve olayda tahrik oluşu. Vay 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 vay. Yalanınız batsın alayınızın. Ne emsali ne tahriki. Emsal fi tarihinde Şenol Güneş Hoca'nın bir fotoğrafı koyuyorlar. O da elini uzatmış bir şeyler yapıyor. Bak bak bak. Okan Hoca'nın zafer yumruğu da tahrik. O yumruk 25. kez tepenize inecek. Hiç merak etmeyin. Hopursanız da köpürseniz de o yumruk tepenize inecek. Arkadan çelme atsanız da Fener'i el birliğiyle ittirseniz de kadere mani olamayacaksınız. Bu ülkenin en başarılı, en kaliteli, en saygın, en ünlü takımı Galatasaray'ı engellemeye gücünüz yetmeyecek. Mourinho'ya neden Mourinho diyorum? Çünkü oldu mosmor. Artı onu iler tutar tarafı kalmadı. Koyun uçağı mı, trene mi, otobüse mi, vapura mı çeksin gitsin bu ülkeden. Mourinho'ya neden 3 maç ceza? Çünkü 4 maç olursa şartlar değişir. Mourinho Trabzonspor maçına çıkamaz. Altını çize çize söyleyeceğim. Yutturuyorsunuz insanlara çünkü. Cezasını ağır çeker, Fenerbahçe sahipsiz kalır Mourinho olmazsa. Oysa bilmiyorlar mı ki Fenerbahçe'nin sahibi cezayı ölçülü verenlerin ta kendisidir. Arkasında federasyon var. Bunun lamıcımı yok. Çünkü ortada federasyon da yok. Utanmanın da adı artık kıyak oldu. Hani ne derler? Atın ölümü arpadan olsun. Ya içme dendiğinde ya boş ver, atın ölümü arpadan olsun. Aha işte bu. Arpa da artık atı öldürmüyor. Damardan doping sayılıyor. Daha çok canlanıyor. Arpa bu. Nasıl oluyor da burun sıkana 3 maç, yardımcıya 4 maç ceza veriliyor? Anlatsanız abi, nasıl oluyor? Galatasaray sizle uyumayın. Gidin tahkime, gidin mahkemelere söyleyin bunları. Her maçın provokatörü Mert Hakan nasıl oluyor da bir maç ceza alıyor? İrfan Can Kahveci sahanın içinde arkadan gelip burun sıkan Mourinho'nun yanında. Eli öndeki Okan Buruk'un omuzunda böyle. Sanki Okan'ı durdurur. Dur da hocam geliyor burunu sıkacak der gibilerden. İrfan Can'a ceza bile yok. Bari madalya verseler diye. Aha ben vereyim. Bu madalyayı alın verin. Verin abi birilerine. Şimdi ne olacak? Fenerbahçe tahkim kuruluna gitti bile. Tahkimin cezayı yarıya indirme hakkı var. %50'den fazla indirim yapamaz. Mourinho'ya 4 maç ceza verseler tahkim 2'ye indirecek. Daha fazla indiremez. 3 maçta ceza verseler %50 indirim 1,5 maça ineceğine. O da olmayacağına göre o da 2 maç olacak. Anladınız değil mi? Üç kağıdın daniskasını neler düşünüyorlar? Hangi tilkiler dolaşıyor bunların beyninde?
Mourinho da çıktı Trabzon maçına. Bunlar hep hesap işi. Var mı size bunları anlatanlar? Yok. Medyada bu teşkilatın içinde. Lan medyada içinizde hiç mi delikanlı biri yok ya? Çıksın da anlatsın benim dediğim gibi bunları. Artık at misali arpadan istifade konumunda medyada. Ona da bastırıyorlar bir şeyleri. Susuyorlar, kulaklarının üstüne yatıyorlar. Sonuç. TFF derhal istifa etmeli. Etmeli ki bu işin içinde olmadığını ispat etsin. TFF istifa etmezse yara daha da fazla kanayacak. Haberiniz olsun. Hele hele Galatasaray'ın şampiyonluğu engellenirse bu ülkede kırmızı ak alınlarda bayrak olur, dalgalanır. Bir daha söyleyeyim. Galatasaray'ın şampiyonluğu engellenirse o bayrağımızdaki kırmızı ve ak Galatasaray'ın bayrağı olarak bütün alınlarda dalgalanır. Bugün Fenerbahçe Trabzonspor maçını anlatacaktım. Nega. Kurgu devam ediyor. Maç oynanmış, kime ne? O da yani kitabına uydurulmuş maçlardan biri. Bu maçtan ancak Fenerbahçe'ye iddia oynayanlar kar eder. Yani Fenerbahçeliler kar eder. Fenerbahçe maçlarının Fenerbahçeli'den başkasına faydası olmaz. Trabzonspor devrenin son dakikasında gol attı. İlk yarı Fenerbahçe 1-0 yenik gitti soyunma odasına. İkinci yarı başında VAR'dan bir penaltı. Yuh olsun hepinizin ervahına. Eğer o pozisyon penaltıysa durdurun Türkiye'de futbolu. Kibarca söylüyorum. Çekin gidin cehennemin dibine. Neden Fenerbahçe'nin prensi hakem Mehmet Türkmen gidip de ekrandan izlemiyor pozisyonu? Lagaluga'ya getirip izlettirmeden penaltıyı attırıyorlar. Oysa Mehmet Türkmen'e pozisyonu inceletseler adaşı Trabzonlu futbolcu Mustafa Türkmen'in ayağına basan Samuel Osayi'nin olduğu tespit olacak. İlk pozisyonda Osayi basıyor Türkmen'in ayağına. Sonrasında dengesini kaybedip Trabzon'un Osayi'ye takılmasına penaltı diyorlar. Yazıklar olsun. Durum 1-1. Dakika daha 49. Gecikmeden penaltıyı bastılar. Maç 4-1 bitiyor. Fenerbahçe galip. Penaltıya da Fenerbahçeli'nin attığı nefis gollere de itirazım yok. Trabzonspor'un neden durduğunu da sorgulamaya hakkım yok. İtirazım ve hakkım işleyişe var. Herkesin itiraz ettiği gibi. Komediye var. Oynanan iki perdelik tiyatroya var. Ne yapmak istiyorsunuz siz ya? Türkiye artık her şey çok güzel olacak diye slogan üreten gencecik Berkay'ın cezaevine konmasından rahatsız. Özgürlükler kısıtlanır, haksızlıklara prim verilirse hak etmeyen belki şampiyon olur ama Galatasaray'ın dünya markası olduğu asla değişmez. Bir başka takımımız da dünyada Galatasaray kadar saygın ve ünlü olamaz, nokta.
Türkiye'nin dünyada sesinin yükselmesi için saygın ve güçlü adımlara, dünya standardında ahlak ölçülerine sahip olması gerekir. Aynı Galatasaray gibi. Bu lafıma da dikkat edin. Topyekun bizim adam olmamız lazım, saygın olmamız lazım, bilge olmamız lazım, güçlü olmamız lazım ki aynen Galatasaray gibi dünyada ün kazanalım. Kalın sağlıcakla ama nasıl kalacaksınız? Hep aynı lafı kullanıyorum ama gayya kuyusu gibi dertlere duçar olduk. Hoşçakalın.